Muhammed Mekke'de on üç yıl boyunca İslam'ı anlatmıştı. O dönemde Mekke nüfusunun on bin civarında olduğu kabul edilmektedir. on üç yıl boyunca on bin kişiden sadece yüz dokuz kişi İslam'ı kabul etmişti. Medine'de ise hicret öncesinde yaklaşık altı bin müşrik ve dört bin Yahudiden oluşan bir nüfus bulunmaktaydı. Muhammed Mekke'de başarılı olamayacağını anlamıştı. Medine'ye gitmeden önce bunun altyapısını oluşturma adına bir hac mevsiminde Akabe denilen tepelerde Medinelilerle görüştü. Medinelilerden önce altı, sonra on iki kişi Müslüman oldu. Memleketlerine döndüler. İslam'ı anlatmaya başladılar. Ertesi yıl aynı yerde Müslüman olmuş yetmiş üç erkek ve iki kadın Muhammed'e Medine'ye gelip bu kente yerleşirse kendisini koruyacaklarına dair söz verdiler. Bu anlaşma üzerine Müslümanlar büyüklü küçüklü topluluklar halinde Medine'ye göç etmeye başladı. Rivayete göre suikastçiler Mekke'de gece Muhammed'in evini sarıp onu öldürmek için uyumasını bekledi.
İnanca göre Allah onları peygambere bildirdi ve Ali Muhammed'in yerine avluda onun yatağına yattı. Suikastçiler yorganı açıp yatakta Ali'yi görünce şaşırdı ve durumu üstlerine anlatmak üzere gittiler. Muhammed evden çıkarak Ebu Bekir'in evine gitmiş ve hicret için geldiğini söylemiş, Ebu Bekir'in evinde bir süre oturduktan sonra beraberce Medine'ye hareket etmişlerdir. Muhammed ve Ebu Bekir yirmi Eylül altı yüz yirmi iki'de Medine yakınlarındaki Küba'ya ulaştı. Muhammed sevinçle karşılandı ve Külsüm bin Hedm'e konuk oldular. Burada on gün kalarak mescit inşa ettiler. Sonra da Medine'ye hareket ettiler. Bu sırada Ali de Kuba'ya ulaştı. Muhammed Medine'ye göç ettiğinde Medinelilere barış getireceğini ve İslam'ın barış dini olduğunu anlatmıştı. Mekke'de nazil olan barışçıl ayetlere kanan Evs ve Hazreç kabileleriyle beraber Beni Nadir, Beni Kaynuka ve Beni Kureyza kabilelerinin ileride Medine'de nazil olacak savaş ayetlerinden haberleri yoktu. Evs ve Hazreç, Arabistan'ın Medine şehrinde iki akraba Arap kabilesiydi. Medine'ye Seylül Arim diye adlandırılan sel felaketinden sonra Yemen'den gelmişlerdi. Sık sık aralarında savaşlar olurdu. En sonuncu savaş, aralıklarla yüz yirmi yıl kadar süren Buas Harbi'dir. Bu süreçte Medine'de yaşayan Yahudi topluluklarının bir kısmı Evs, bir kısmı da Hazreç kabileleriyle ittifak etmek suretiyle bu savaşın içinde yer almışlardı. Evs ve Hazreç kabileleri aralarındaki bu düşmanlığın ancak İslam Peygamberi Muhammed'in hakemliği, İslam dininin sağladığı adalet, sevgi ve kaynaşmayla ortadan kalkabileceğine inanarak İslam dinini seçti ve İslamiyet'e sımsıkı bağlandılar. Beni Nadir, Beni Kaynuka ve Beni Kureyza kabileleri, Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicret ettiği dönemde Medine'de yaşayan Yahudi kabileleriydi. Bu kabileler, Romalıların Kudüs'ü işgal ve tahrip etmelerinin ardından Kudüs'ten gelerek Medine'ye yerleşmişlerdi. Bu kabilelerin her biri ileride türlü bahanelerle ya sürülmüşler ya da öldürülmüşlerdir. Beni Nadir Yahudilerinin sürülmesi. Uhud Savaşı'nın yaşandığı yıl Biri Maune olayı gerçekleşti. Biri Maune olayı şöyle. Arap Sasa kabilesinin lideri Ebu Bera, Medine'ye, Muhammed'e gelip kendisine İslam'ı anlatmasını talep eder. Muhammed, Ebu Bera'ya İslam'ı anlatır. Fakat Ebu Bera kendisine mantıklı gelmediğini söyleyerek İslam'ı kabul etmez. Ancak İslam'ı iyi bilen birilerini kendi kabilesine göndermesini ve İslam'ı anlatmasını talep eder. Bunun üzerine Muhammed, Sasa kabilesine İslam'ı anlatmak üzere yetmiş kişilik bir ordu gönderir.
Burada sorulması gereken birçok soru var. bir. İslam'ı kabul etmeyen birisinin, yani Ebu Bera'nın, İslam'ı anlatmak için bir heyet istemesi ne kadar mantıklı? iki. İslam'ı mantıklı bulmadığını belirten birine Muhammed'in yetmiş kişilik bir heyet göndermesi büyük bir risk değil miydi? Peygamberlerin fetanet, yani zeki olduklarını belirten bir sıfatın olduğunu söyleyenler, Muhammed'in bu olaydaki fetanetini nasıl açıklayabilirler? üç. Eğer İslam anlatılacaksa bu kadar kalabalık bir heyet göndermenin mantığı neydi? Bu soruları sormamın nedeni aslında Muhammed'in Sasa kabilesine yetmiş kişilik bir orduyla saldırı yapması ve bu kişilerin ölümüne sebep olunması, hezimeti örtme adına bu ilginç hikayenin uydurulduğu iddiasıdır. Muhammed'in oluşturduğu yetmiş kişilik heyet, biri Maune denilen bölgeye ulaştığında Sasa kabilesinin lideri Ebu Bera'nın yeğeni Amr bin Tufeil'in tuzağa düşürmesi neticesinde iki kişi dışında altmış sekiz kişi biri Maune denilen bölgede öldürüldü. Bu baskından kurtulan iki kişi Medine'ye dönerken Medine yolu üzerinde iki kişiyle karşılaştı. O gördükleri kişilerin arkadaşlarını öldüren kişiler olduğunu düşünerek orada onları katlettiler. Yanlışlıkla iki kişinin ölümüne sebep olmalarından dolayı o dönemin adet ve kanunlarına göre Müslümanların diyet ödemesi gerekmekteydi. Muhammed Medine Anlaşması'nı bahane ederek bu diyeti sadece Müslümanların değil, Beni Nadir kabilesinin de ödemesi gerektiğini söyleyince Beni Nadir haklı olarak "Siz öldürdünüz, biz neden ödeyelim?" itirazında bulundu. Bu itirazın onların Medine'den sürülmesine neden olacağının farkında değillerdi. Muhammed'in bu adaletsiz tutumları Beni Nadir Yahudilerinin sabrını iyice taşırmıştı. Beni Nadir kabilesini diyet ödemeye ikna etmek için giden Muhammed, onlara diyet ödemeleri gerektiğini anlattı. Fakat ikna edemeyip oradan ayrıldı. Kendisine suikast yapmayı planladıklarını, hatta oradan erken ayrılmamış olsaydı üzerine kaya fırlatarak öldüreceklerini, bundan Allah'ın haber vermesiyle kurtulduğunu iddia eden Muhammed, Beni Nadir kabilesini kuşatmaya aldı. Beni Nadir kuşatmaya direndi. Kuşatmaya direnen Beni Nadir'i sindirebilmenin yolunun hurma ağaçlarını kesmek olduğunu düşünen Muhammed, sahabelerine hurma ağaçlarının kesilmesini emretti. Beni Nadir kabilesinin en önemli mal varlıkları bahçelerindeki hurma ağaçlarıydı. Bu olay Haşr suresi beş ve altıncı ayetlerde şu şekilde anlatılmakta.
Hurma ağaçlarından her neyi kestiniz yahut kökleri üzerinde dikili bıraktınızsa hep Allah'ın izniyledir. Bu da fasıkları rezil etmesi içindir. Allah'ın onların mallarından peygamberine verdiği ganimetlere gelince, siz bu malları elde etmek için ne at koşturdunuz ne de deve. Fakat Allah peygamberlerini dilediği kimselere galip kılar. Allah'ın gücü her şeye yeter. Hurma ağaçlarını kesen bir peygamber ve bunu benim iznimle yaptılar diyen bir Allah. Hurma ağaçlarının kesilmesi neticesinde on beş gün sonra Beni Nadir teslim olmayı kabul eder ve Hayber'e sürülür. Böylelikle ilk Yahudi kabilesi Medine'den sürülmüş olur. Bu haksızlığı içlerine sindiremeyen Beni Nadir kabilesi Mekkelilerle ittifak kurup on bin kişilik bir orduyla Medine'ye saldırı düzenler. Bu sefer Müslümanlar savunma savaşı yapmaya karar verirler. Selman-ı Farisi'nin teklifiyle Medine civarında hendekler kazılır ve bu savaş Hendek Savaşı olarak tarihe geçer. İslam kaynaklarında Müslümanlara saldıran ordu içinde Nuaym bin Mesud'un Müslüman olması ve ordunun içerisinde anlaşmazlıklar meydana gelmesi sonucunda bu kuşatmanın başarısız olduğu aktarılır. Bu sırada Medine'de bulunan Beni Kureyza kabilesinin Müslümanlara yardım etmemeleri ihanet olarak kabul edilir. Fakat Beni Nadir kabilesinin haksız olarak sürülmesi ve Hendek Savaşı'nda karşılarında kendileri gibi Yahudi olan Beni Nadir'in bulunması, Beni Kureyza'yı savaşta tarafsız olmaya zorlamıştır. Aynı zamanda tüm bu savaşlara sebep olan Müslümanlarken neden Beni Kureyza'nın Hendek Savaşı'nda ihanet ettiği algısı oluşturulmaya çalışılır, anlam vermek mümkün değil. Bu kabilelerin en büyük hataları Medine'ye gelen Muhammed'e güvenmeleri ve Medine'de İslam'ın barış getireceğini düşünmeleriydi. Nitekim Muhammed, Beni Kureyza'nın ihanet ettiğini düşünerek kalelerini ablukaya aldı ve onları teslim olmaya zorladı. Beni Kureyzalılar bir süre bu ablukaya direnmişlerdi. Ancak yiyecek ve içecekleri sınırlı olduğu için Peygamber'e anlaşma yapmayı teklif ettiler. Peygamber'e ilk teklifleri bir deve yük ve ailelerini yanlarına alarak Medine'yi terk etmek olmuştu. Peygamber bu teklifi reddetti. İkinci teklifleri sadece ailelerini yanlarına alarak gitmelerine izin verilmesiydi. Tüm hazineler ve kaleyi peygambere bırakmayı teklif ettiler. Peygamber bunu da reddetti. Koşulsuz teslim olmalarını istedi.
Beni Kureyza kabilesi fikrini alabilmek için Ebu Lübabe'yi kalelerine davet etti. Ebu Lübabe, teslim olmaları neticesinde Muhammed'in kendilerini öldüreceğini söyledi. Bir ay boyunca kuşatmaya direnmeye çalıştılar. Ama daha fazla dayanamadılar ve teslim oldular. Beni Kureyza Yahudileri hakkında hüküm vermesi için Evs kabilesinden Sa'd bin Muaz hakem seçildi ve o da Yahudilerin kutsal kitabı Tevrat'ın hükmüyle hükmederek Beni Kureyza'dan savaşacak yaştaki erkeklerin öldürülmesine, kadın ve çocukların esir alınmasına, mallarının Müslümanlar arasında paylaştırılmasına karar verdi. Muhammed, esirlerden kendi payına Reyhane bint Zeyd'i aldı. Onun kocası Beni Kureyzalı hakem de öldürülenlerden birisiydi. İbni İshak'a göre Muhammed Reyhane'yi cariye olarak yanına almış ve ona İslam'ı kabul edip eşi olmasını teklif etmiş. Fakat o bu isteği reddetmiş. Bazı kaynaklara göre ise Reyhane sonradan Müslüman olmuş. Fakat hür Müslüman kadınlar gibi başını örtmeyi reddederek cariye bir köle olarak kalmıştır. Burada sorulması gereken birçok soru var. bir. Neden Yahudilerin kitabı olan Tevrat'la hüküm verilmişti? iki. Kur'an şeriatının gelmesi Yahudilerin kitabı olan Tevrat'ın hükmünü ortadan kaldırmıyor muydu? üç. Eğer Kur'an kendisinden önceki kitapların hükmünü ortadan kaldırıyorsa, Beni Kureyza olayında Tevrat'la hüküm vermek ne kadar makuldü? dört. Eğer Kur'an kendisinden önceki kitapların hükümlerini ortadan kaldırmıyorsa, Yahudilerin kendi kitaplarınca amel etmeleri İslamca uygun muydu? Ve bu şekilde Sa'd bin Muaz kolunun altında tüy olan tüm erkeklerin kafalarının kesilmesine hükmetti. Peygamber bu hükmün doğru bir hüküm olduğunu belirtip Sa'd bin Muaz'ı tebrik etti. Hakkında ölüm kararı verilen erkekler Medine pazar yerine toplandı. Kendi mezarlarını kazdıktan sonra Halife Ali ve Zübeyir bin Avvam altı yüzden fazla erkeğin kafasını kesti. Bu rakamın dokuz yüze kadar çıktığı da rivayet edilmekte. Sonra toplu olarak gömüldüler. Katliam yapılan yerin yanına çadır kurduran peygamber, katliamı başında bekleyerek seyretti. Bunları bir dinsizin kaynaklarından değil, bizzat Muhammed'e inanan Müslümanların kaynaklarından okuyabilirsiniz. İsterseniz kısaca kaynakların neler olduğunu söyleyeyim. Buhari Megazi, Vakidi El-Megazi, İbni Hacer Fethül Bari, İbni Zencüye El-Meval, İbni Hişam Es-Sire, İbni Sad Et-Tabakat, Taberi Tarih, İbnül Cevzi El-Vefa.
Eğer sizin peygamberinize iftira attığımı düşünüyorsanız, bu kaynakları yazan kişilerin sizden daha bilgili, hatta size ve herkese İslam'ı ve Muhammed'i ilk tanıtan Müslümanlar olduğunu lütfen unutmayın. Beni Kureyza katliamı Kur'an'da Ahzab suresi yirmi altı ve yirmi yedinci ayetlerde anlatılmaktadır. Kitap ehlinden olup o kafirlere yardım edenleri Allah kalplerine korku düşürerek kalelerinden indirdi de bir kısmını öldürüyordunuz, bir kısmını da esir alıyordunuz. Onların topraklarını, evlerini, mallarını ve hiç ayak basmadığınız bir toprağı size miras bıraktı. Şüphesiz Allah her şeye gücü yetendir. İsterseniz olayın ufak bir canlandırmasını yapalım ki belki birileri empati yaparak bir daha düşünür. Medine meydanında erkekler, gençler ve yaşlılar bir araya toplanarak ölümü bekliyorlardı. on üç yaşında bir Yahudi genç, koltuk altında kıl olmadığı için ölümden kurtulmuştu ve kenarda bekliyordu. Ancak karşısında dedesi, babası, amcası, dayısı ve abisi öldürülecek kişiler arasında beklemekteydi. Ağlayan bu çocuk tüm ailesinin birazdan öldürüleceğini, annesinin ve on yaşındaki kız kardeşinin cariye yapılacağını ve her gün tecavüze uğrayacağını düşünerek bekliyordu. Kendisi de ömrünün sonuna kadar köle olarak yaşayacaktı. Bu çocuğun yerinde siz olsaydınız, o dakikalar, hatta saniyeler sizin için nasıl geçerdi? Hangi çocuğun psikolojisi buna dayanabilirdi? Maalesef Beni Kureyza'da bunlar yaşandı. İnsan insana bunu neden yapar ki diye sorası geliyor insanın. Hele ki bir tanrı bunu yaptırmaya neden ihtiyaç duysun? Her şeye gücü yettiği halde tek çözüm neden öldürmek ki? Bunun başka bir çözümü yok muydu? Hele ki her istediğini yapabilen Allah başka bir çözüm bulamıyor muydu? İlla ki birilerinin ölmesi mi gerekiyordu dünyaya İslam'ın hakim olabilmesi için? Annelerinin gözü önünde evlatlarının ve kocalarının öldürülmesinden başka bir çözüm getiremedi mi o, her şeye gücü yeten ve ol deyince olduran Allah? Bakın, on dört yaşındaki çocuk dedesini izliyor. Yaşlı, seksen yaşındaki dedesi zar zor kendi mezarını kazmaya çalışıyor. Rivayetlerde Yahudiler için Medine meydanında çukurlar kazıldığı yazar. Kazma işleri bitince önce dedesi, amcası ve birkaç Yahudi'yi getiriyorlar. Amcası ağlıyor. Dedesi peygambere neden bunu bize yapıyorsun diye isyan ediyor. Ne olur bırakın gidelim diyordu dedesi. Malımız, her şeyimiz sizin olsun. Torunlarımı, çocuklarımı, eşimi, gelinlerimi bana bağışla Muhammed. Ne olur yalvarıyorum sana diye feryat ediyordu.
Azıcık merhamet dileniyordu peygamberden. Ama artık hüküm verilmişti. Geri dönmek peygambere yakışmazdı. O İslam'ın cesur savaşçısı olarak bildiğimiz Ali, yaşlı adama diz çökertiyor. Neden Ali? Çünkü rivayetlerde kelle kesme işini Ali ve Zübeyir'in yaptığı anlatılmaktadır. Kaynaklarda İslam'ın genç ve cesur savaşçıları Ali ve Zübeyir'in sabahtan akşama kadar kelle kesmekle uğraştıkları anlatılmakta. Hazreti Ayşe diyor ki, Ali'nin sağ kolu yorulunca sol koluyla devam ederdi kelle kesmeye. Evet, ne de olsa yorucu bir işti. Her tarafından kanlar akıyordu. Çöl sıcağında cihat etmek zor. Ama ne de olsa Allah emretti. Karşısında Allah'ın tüm alemi onun uğruna yarattığı, "Anam babam sana feda olsun ya Resulallah" dediği peygamber çadırından Ali'yi izliyordu. Allah'ın Resulüne mahcup olmamak için elini çabuk tutuyor ve bir çırpıda yaşlı adamın kafasını kopartıp çukura atıyordu. Yaşlı adamın bedeni kendiliğinden çukura yuvarlandı. Yaşlı adamın oğlu çığlık atmaya başladı. Ortalığı inletiyordu. Ama Ali, Resul'ün o gurur duyan bakışlarını gördüğünde bu çığlıkları duymadı bile. Zaten Zübeyir bin Avvam kısa sürede o çığlıkları kesecek hamleyi yaptı ve bir kılıç darbesiyle adamın boynunu yarısına kadar kesti. Kalanını kılıcını ileri geri hızla hareket ettirerek kafasını tamamen kopardı. Adamın çığlıkları kesildi. Ancak bu sefer ölen adamın sırada bekleyen kardeşinin ve yeğeninin çığlıkları duyuluyordu. Yahudilere Ali ve Zübeyir neden bu kadar öfkeliydi? Çünkü Allah Kur'an'da onları lanetlemişti. En şiddetli düşmanın onlar olduğunu söylemişti. Müslümanların da Yahudilere karşı olan nefretinin ana sebebi budur belki de. Bu arada peygamber çadırında yaşlı adamın diğer çocuğunun ve torununun getirilmesini izliyordu. Bir yandan Yahudilere beddua ediyor, diğer yandan da Ahzab yirmi altı ve yirmi yediyi kafasında kurguluyordu. Zira İslam'ın yaptığı bu katliamı Müslümanlara izah etmesi gerekiyordu. Allah böyle emretti deyince kimse ses çıkaramazdı. Şimdiki Müslümanların Allah emrettiyse vardır bir hikmeti deyip hiçbir ayeti sorgulayamadıkları gibi. Bu arada kafir Yahudinin oğlu ve torunu yan yana diz çöktürüldü. on beş yaşındaki bu delikanlı kardeşi kadar şanslı değildi. Kafir delikanlının kafası kesilirken ağzından dökülen son söz baba diye bağırmak oldu. İnce boynunu Ali bir kılıç darbesiyle kopardı. Oğlunun bedeninden sıçrayan kanlar babanın yüzüne sıçradı ve ortalığı inleten bir çığlık atmaya başladı. Karşıdan izleyen annenin feryadı tüm Medine'yi adeta inletiyordu.
Sizce bir annenin Yahudi veya Müslüman ya da dinsiz olması bir şeyi değiştirir mi? Annelerin duyguları her dilde ve her dinde aynı değil mi? Bir anne, evladının tırnağına zarar gelsin ister mi? Anneler, beni dinliyorsanız eğer lütfen buna cevap verin. Gözünüzün önünde evladınızın kellesini koparmış olsalardı, acaba kaç defa ölürdünüz kahrınızdan? Bu acıya ne kadar dayanırdınız? Bu insanların Yahudi veya inançsız olması neyi değiştiriyor ki? Kavmin ileri gelenleri anlaşmaya uymadılar diye bir anne ve babanın gözü önünde evlatlarını katletmek ne kadar doğru sizce? Hangimiz evladımız için ölmeyiz? Bana söyler misiniz? İşte Beni Kureyza'da bunlar yaşandı. Ben de Müslümanken bu katliama inanamamıştım. Ama kaynakları açıp okuduğumda günlerce kendime gelemediğimi hatırlıyorum. Benim peygamberim bunu nasıl yapar dediğimi hatırlıyorum. Oğlu katledilen baba da ölümü bekliyordu. Başka hiçbir şey yapamıyordu. Birkaç saniye içinde ölecekti. Aklına Müslümanlar tarafından esir alınan annesi, karısı, oğlu ve kızı geldi. O küçük kıza neler yapacaklardı? Onun küçük bedeni bu adamların tecavüzlerine dayanabilecek miydi? İçinden, ah güzel kızım diye yakınıyordu belki de. El bebek, gül bebek büyüttüğüm canım yavrum. Cariye olarak birçok kişi arasında satılacak. Siz olsaydınız kahrolmaz mıydınız? Bu acıya bir insan nasıl dayanır ki? Bir müddet sonra kafasını yukarı kaldırdı. Müslümanların Allah'ına doğru bakıp neden diye haykırdı. Zübeyir onu tek kılıç darbesiyle susturdu. altı yüz ile dokuz yüz arasında Yahudi öldürüldükten sonra Müslümanlar huzur içinde namazlarını kılıp Allah'a kendilerine verdiği bu zafer, ganimet, köle ve cariyeler için şükretti. Halife Ali ve Zübeyir bin Avvam'ın Yahudilerin kafalarını keserken nasıl gözüktüğünü merak ediyorsanız, IŞİD'in kafa kestiği videolara bakmanız yeterli olacaktır. Mideniz bulanacak ve insanlığınızdan utanacaksınız. Peygamber bu görüntüyü saatlerce canlı izlemiş, Ali ve Zübeyir ise bu katliamı yapmıştır. Allah merhametli olsaydı veya Muhammed bir peygamber olsaydı bu katliamı yapar mıydı? Öyle olmuş olsaydı Beni Kureyza'nın mallarını çalmaz, çocuk ve kadınlarını köle pazarlarında satmazdı. Ayrıca Kur'an Allah tarafından gönderilseydi bu katliamı destekleyen ayetler gönderir miydi sizce? Her önüne koyulan bilgiye hemen inanan Müslüman kardeşim, böyle bir olayın gerçekleşmediğini düşünüyorsan eğer, ne olur kaynakları araştır ve böyle bir olayın gerçekleşip gerçekleşmediğini kendi gözlerinle gör.
Bu katliamın gerçekleştiğini bile bile türlü bahaneler ve taklalarla bu katliamı mantıklı hale getirmeye çalışan ilahiyatçı ve hocaları kamunun vicdanına havale ediyor ve vicdanlı bir insan olmaya davet ediyorum.